sekiz yıl önce Atatürk Havalimanı'nda bir terör örgütü tarafından bombalı saldırı sonucu öldürülen, katledilen kırk beş yurttaşımızın davası İstanbul'da görülmüştü. on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi tarafından bozuldu ve sanıkların biri dışında hepsi serbest kaldı. E, ve e, henüz gerekçesi açıklanmadı kararın. E, adil yargılanma hakkı bütün mahkemeler için geçerlidir ve gerekçe de adil yargılanma hakkının bir ögesidir. Bu büyük dava, bu katliam e, davası aslında toplumun adalet vicdanına seslenen bir dava idi aynı zamanda ve bu daire, üçüncü Ceza Dairesi, Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay hakkında verdiği kararı uygulamayan bir daire. Bu daire gerekçesiz bir kararı açıklamış bulunuyor. Gerekçesini beklerken bir başka sorun söz konusu, o da dezenformasyon biriminin konuyla ilgili açıklaması. Dezenformasyon birimi yurttaşların vergileriyle, vergilerinden maaş alan bir birim. Neden buna müdahil oldu? Yoksa dezenformasyon birimi e, suçluların e, mensup olduğu terör örgütüne göre mi tavır alıyor?